15 Nisan tarihinde Yapı Kredi Yatırım'dan Arçelik hisseleri için 186 liralık bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi geldi. Son işlem fiyatı 129 lira 90 kuruş. Buna göre 186 liralık hedef fiyat %43.19'luk bir potansiyel prime işaret ediyor. Arçelik 2023'te 19 milyar 505 milyon kar açıklamışken 2024'te 1 milyar 689 milyona düştü. Karı %91 bir önceki seneye göre karlılığı düştü. O aslında Koç Holding'e de yansıyan şirketlerden bir tanesi, karlılığının düşmesine sebep olan. Arçelik son bir haftada %1.74 değer kaybetti. Son bir ayda %12'ye yakın değer kaybetti. 2025'in tamamında, yani 1 Ocak 2025'ten günümüze kadar %8.60 civarında bir değer kaybı var. Son 6 ayda %4.62 değer kaybetti hisse fiyatı. Son bir yılda %22.71 değer kaybetti Arçelik hissesi. Son 5 yılda ise %818'lik bir değer artışı var ama yani son bir yıl zaten çok kötü. %22.71'lik bir değer kaybı var şu an için. Son 5 yılda da yani insan Arçelik'ten çok daha iyi performanslar bekliyor elbette ama finansal bilançosu da 2024'ün tamamında ciddi kötü geldi. Bundan sonra karlılığını umarım arttırır ve hem hisse fiyatında hem de temettüde tutulan bir hisse olur diye ummak istiyorum. Çünkü gerçekten Arçelik büyük bir firma, büyük bir şirket. Türkiye'nin önemli bir sanayi şirketi. Umarım bundan sonra hisse de daha iyi günlerini göreceğiz.